Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. 2025 üniversite tercihleri başladı. Tercihlerle ilgili kanalımızdan videolar paylaştık. Son videolarımıza da bakabilirsiniz. 2025 üniversite tercihleri başladı ancak sizin YKS puanınız çok düşükse, açık öğretime tercih yapmak istiyorsunuz ancak puanınız yeterli değilse bu durumda ne yapabilirsiniz? Puanınız yeterli değilse arkadaşlar üzülmeyin. Puanınız çok çok düşük değilse yine çözümü bulunur. Tercihlerinizi açık öğretimden yapacaksanız bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp iletişim numarasından yazarak bize ulaşabilirsiniz. Açık öğretim tercihleriniz için tercih danışmanlığı hizmeti de veriyoruz. Bize ulaşırsanız tüm süreçte sizlere destek sağlarız. Puanınız düşük geldi, istediğiniz bölüme yetmiyorsa arkadaşlar bu durumda ne yapabilirsiniz? Mesela puanı yüksek olan bir bölüm istiyorsunuz. Puanı en yüksek olan açık öğretim bölümü nedir? Tıbbi dokümantasyon bölümü var. Sıralaması bakın 580.000. Puanı da 300'ün üzerinde bakın. 300'ün üzerinde puanınız olması gerekir ki 580.000 sıralamasını sağlayabilirsiniz. 580.000'in altında sıralamanız olması gerekir ki 570.000, 550.000 gibi bu bölümü tercih edebilirsiniz veya daha aşağısında sıralamanız olması gerekir. Şöyle orta seviyede bir bölüm yazmak istiyorsunuz. Mesela aşçılık yazmak istiyorsunuz ancak puanınız aşçılığa yetmiyorsa 1.340.000 sıralama istiyor. Puanınız yeterli değilse bu durumda ne yapabilirsiniz? Sizin sıralamanızda diyelim ki çok çok aşağılarda. Şöyle hatta diğer sayfaya geçelim. Sizin sıralamanız 1.837.000 diyelim. Bu bölüme yetiyor ama siz bu bölümü okumak istemiyorsunuz. Şu bölümlere yetiyor. Bunları siz okumak istemiyorsunuz. Sizin istediğiniz bölüm aşçılık diyelim. Aşçılığın sıralaması da biraz önce bakmıştık. 1.500.000'di galiba. Hatta aşçılığın sıralaması 1.300.000'deymiş. 1.340.000. Sizin sıralamanız 1.700.000'lerdeyse, 800.000'lerdeyse bu bölümü tercih edemezsiniz. Peki bu durumda ne yapmalısınız? Bu durumda arkadaşlar sizin sıralamanızın yettiği bölümlere tercihinizi yapın. Sıralamanız mesela 1.800.000. Hangi bölümlere sıralamanız yetiyor? Şuradaki, şuradan aşağıdakilere sıralamanız yetiyor. 2, 4, 5, 6 tane bölüme açık öğretimden sıralamanız yetiyor. Bu bölümlere tercihinizi yapın. Peki siz bu bölümlere neden tercih yapıyorsunuz? Siz aşçılık okumak istiyorsunuz. Siz neden bu bölümleri tercih ediyorsunuz? Siz bu bölümleri tercih ederek ilk etapta YKS puanınızla bir üniversiteye yerleşmenizi sağlayacaksınız. Bunları yazdıktan sonra devamına örgünden de yazabilirsiniz. Örgün veya açık öğretim karışık aynı listeye yazabiliyorsunuz. Aynı tercih listesine yazabiliyorsunuz. Bunları yazdıktan sonra devamına örgünden de yazabilirsiniz. Peki siz örgün okumak istemiyorsunuz veya bu bölümleri okumak istemiyorsunuz. Siz aşçılık okumak istiyorsunuz. Neden bunları yazıyorsunuz? Buradaki maksat istediğiniz bölüme puanınız yetmediği için ilk etapta yettiği bölümlere tercih yapıp YKS puanınızla herhangi bir üniversiteye yerleşmenizi sağlamak. Bunun için siz bu bölümlere tercih yapıyorsunuz.
Bu şekilde tercihinizi yaptıktan sonra devamını da örgünden de yazabilirsiniz. Sıralamanızın yettiği örgündeki bölümlerden de yazabilirsiniz. Bu şekilde 24 tane tercih yapın. ÖSYM sayfanızda yazın. Tercihlerinizi bu şekilde yapın. Yani ilk etapta kendinizi herhangi bir üniversiteye yerleştirmeye çalışın. YKS puanınızda herhangi bir üniversiteye yerleştirmeye çalışın. Bu şekilde yaptıktan sonra tercihleriniz gelirse, yani herhangi bir üniversiteye yerleşirseniz açık öğretim olur, örgün olur fark etmez. Yerleştikten sonra kaydınızı yapıyorsunuz. Mesela diyelim marka iletişimine yerleştiniz. Şu bölüme, marka iletişim bölümüne yerleştiniz. İstanbul Üniversitesi marka iletişim bölümüne yerleştiniz YKS puanınızla. Yerleştiğiniz bölüme kaydınızı yaptıktan sonra açık öğretimden ikinci üniversite okuma hakkınız ortaya çıkıyor arkadaşlar. Açık öğretimden ikinci üniversite kaydıyla istediğiniz herhangi bir bölüme kayıt yapabiliyorsunuz. Aynı üniversite ve aynı bölüm olmamak kaydıyla. Mesela YKS ile İstanbul Üniversitesi'ne yerleştiyseniz İstanbul Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yapamazsınız. YKS ile yerleşmiş olduğunuz üniversite ve bölüm olmamak kaydıyla başka bir üniversite ve başka bir bölüme ikinci üniversite kaydıyla direkt kayıt yapabiliyorsunuz. Tabii burada şöyle bir durum da var. YKS ile yerleştiğiniz bölüm açık öğretim bölümü ise oraya ücret ödemeniz gerekir. Kayıt yaparken ücret ödemeniz gerekir. 3000 TL kadar ücreti var. Daha sonra başka bir üniversiteye ikinci üniversite kaydı yaparsanız tekrardan bir ücret ödemeniz gerekir. Tekrardan bir 3000 TL daha ücret ödemeniz gerekir. Bu konuda da bilginiz olsun. Yani iki defa ücret ödemeniz gerekir arkadaşlar. İkinci üniversite kaydı yaptıktan sonra ilk kayıt olduğunuz bölümü silebilirsiniz. Artık oraya ücret ödemeniz gerekmez. YKS ile kayıt olduğunuz bölüme artık ücret ödemek zorunda değilsiniz. Sadece ilk kayıt olurken ödüyorsunuz. YKS ile yerleştiğiniz bölüme kaydınızı yaptıktan hemen sonra ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Herhangi bir beklemenize gerek de yok. Mesela YKS ile yerleştiğiniz bölüme bugün kaydınızı yaptınız. Sistemde öğrenci olarak göründüğünüz andan itibaren ikinci üniversite kaydı yapma hakkınız ortaya çıkıyor. İsterseniz hemen ertesi günü ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Mesela Anadolu Üniversitesi'nde aşçılık okumak istiyordunuz. Aşçılığa hemen kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Aşçılık nerede? Şurada Anadolu Üniversitesi aşçılık bölümüne ikinci üniversite kaydıyla direkt kayıt yapabilirsiniz. Bu sayede ne olmuş oluyor? Puanınız, sıralamanız yetmediği halde yine de bu bölüme yerleşmiş oluyorsunuz. Dolaylı yoldan bu bölüme yerleşmiş oluyorsunuz. İkinci üniversite kaydı yaptıktan sonra YKS ile yerleştiğiniz bölümü isterseniz sildirebilirsiniz, isterseniz ilgilenmeyebilirsiniz. İlgilenmediğinizde de zaten 2 yıl sonra kaydınız otomatik olarak silinir. Yani ikisini birlikte de okuyabilirsiniz veya ikinci üniversiteyle kayıt yapmış olduğunuz bölümü okursunuz, diğerini okumayabilirsiniz. YKS puanınızla örgüne yerleştiyseniz de aynı işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela sıralamanız neydi? Sıralamanız 1.800.000'lerdeydi. Şöyle şuraya sadece tercih yapabiliyordunuz. Şuraya kadar tercih yapabiliyorsunuz.
Bu bölümleri yazdınız. Bunları yazdınız ancak buralara yerleşemediniz diyelim. Örgüne yerleştiniz. Devamına da örgün yazmıştınız. Örgüne yerleştiniz. Örgüne yerleştiyseniz de yine örgüne kaydınızı yaptıktan hemen sonra açık öğretimden istediğiniz bölüme ikinci üniversite kaydı yapma hakkınız var. Yine bu şekilde az önce anlattığımız gibi örgüne yerleştiyseniz de örgüne yerleştikten sonra örgüne kaydınızı yapıp örgüne kayıtlarınızı E-Devlet üzerinden de yapabiliyorsunuz. Liseden mezuniyetiniz 2008'den sonraysa E-Devlet üzerinden kaydınızı örgün üniversitelere yapabiliyorsunuz. Yerleştiğiniz örgün üniversiteye kaydınızı yaptıktan hemen sonra istediğiniz açık öğretim bölümüne ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci üniversiteyle kayıt yapabilirsiniz. İkinci üniversite kaydıyla kayıt yapabilirsiniz. Mesela örgüne yerleştiniz diyelim. Siz aşçılık istiyordunuz. Yerleştiğiniz örgün üniversiteye kaydınızı yaptıktan sonra açık öğretimden aşçılık bölümüne direkt kayıt yapabilirsiniz. Veya daha yüksek puanı olan, sıralaması olan bölümlere de kayıt yapabilirsiniz. Mesela tıbbi dokümantasyon en yüksek puanı olan bölüm. İkinci üniversite kaydıyla da bu bölüme kayıt yapabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız burada şuna da dikkat edin arkadaşlar. İkinci üniversite kayıtlarında şu önemli. Kayıtlı olduğunuz üniversite ve kayıtlı olduğunuz bölüme kayıt yapamazsınız. Mesela YKS ile Atatürk Üniversitesi'nde yerleştiniz. Tıbbi dokümantasyonda yerleştiniz diyelim. YKS ile bu bölüme yerleştikten sonra kaydınızı yaptıktan sonra ikinci üniversite kaydıyla başka bir üniversiteye, yani Anadolu Üniversitesi veya İstanbul Üniversitesi'ne ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Yani ikinci üniversite kaydı yaparken kayıtlı olduğunuz üniversite ve bölüme kayıt yapamazsınız. Farklı bir üniversite, farklı bir bölüme ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Buna da dikkat edin, bu da önemli. Mesela bir tane örnek verelim, yine aşçılıktan devam edelim. Aşçılık okumak istiyorsunuz, Anadolu Üniversitesi'nde aşçılık. İkinci üniversite kaydınızı Anadolu Üniversitesi'nde yapmak zorunda olduğunuz için YKS puanınızla Anadolu Üniversitesi'nde yerleşmemeniz lazım. Çünkü bu bölüme, bu üniversiteye ikinci üniversite kaydı yapacağınız için YKS ile bu üniversiteye yerleşmemeniz lazım. Bu durumda ne yapmalısınız? YKS tercihlerinizi İstanbul Üniversitesi ve Atatürk Üniversitesi'ne yapmalısınız. YKS tercihlerinizi Anadolu Üniversitesi yazmamalısınız. Aynı bilgiler lisans tercihi yapacaksanız lisans için de geçerli arkadaşlar. Herhangi bir lisans bölümüne, yani 4 yıllık bir bölüme YKS ile yerleşirseniz, YKS ile yerleştiğiniz bölüme kaydınızı yaptıktan sonra lisans veya ön lisans bölümlerine ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. YKS ile ön lisansa yerleştiyseniz sadece ön lisans bölümlerine ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Lisansa yapamazsınız. YKS ile lisansa yerleştiyseniz hem lisanslara hem de ön lisanslara ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz. Puanınız düşükse, açık öğretime yetmiyorsa, istediğiniz bölüme yetmiyorsa dolaylı yoldan yine istediğiniz bölüme yerleşebilirsiniz arkadaşlar. Sıralamanız çok çok düşükse arkadaşlar, mesela 2 milyonun altındaysa, 2 milyon 200, 2 milyon 300 ise bu durumda yapılacak bir şey yok maalesef.
Puanınız çok çok düşük olmamalı. En azından en düşük açık öğretim bölümlerine veya en düşük örgün bölümlere yeterli olması gerekir. Puanınız, sıralamanız çok çok düşükse hem örgüne hem de açık öğretime yetmiyorsa bu durumda yapılacak bir şey maalesef yok. Seneye tekrardan sınava girip daha yüksek puanlar almaya çalışırsınız. Örgündeki en düşük sıralama nedir? Gümüşhane Üniversitesi Basın ve Yayın Teknolojileri en düşük 2.148.000, 2 milyona doğru yavaş yavaş iniyor bakın. Yani sıralamanız 2 milyon 100 binin üzerinde ise hiçbir yere tercih yapamıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki sıralamalara tutuyorsa, örgüne veya açık öğretime tutuyorsa, ancak istediğiniz bölüme tutmuyorsa bu durumda videoda anlattığımız gibi yapıp ikinci üniversite kaydıyla yine istediğiniz bölüme kayıt yapabilirsiniz. Açık öğretimden istediğiniz bölüme kayıt yapabilirsiniz. YKS puanınız düşük geldiyse arkadaşlar bu şekilde hareket edebilirsiniz. Bu işlemleri ben yapamam siz yapın derseniz arkadaşlar bize ulaşın. Bizler yapıyoruz. WhatsApp'tan yazarak bize ulaşın. WhatsApp'tan yazarak bize ulaşırsanız puanınıza göre neler yapılabilir bunlara bakarız. İşlemlerinizi de buna göre yaparız. Süreç sonuna kadar sizlere destek sağlarız. Kanalımızı da takip edin. Buradan da her konuda videolar paylaştık. Paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.